Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, bugün edebiyat dersimizin birinci ünitesi, giriş ünitesine başlıyoruz. Öğrencilerim, bir diğer konumuz bugünkü işleyeceğimiz, işleyeceğimiz ünitemizde din edebiyat ilişkisi. Biliyorsunuz nasıl ki edebiyat tarihle ilişki kurabiliyorsa, edebiyatı din de etkiler. Dinle de edebiyatın ilişkisi vardır. Özellikle dini içerikli metinlerin yazımında edebiyattan ne yapılır? Faydalanılır veya edebiyat dini konulardan etkilenerek konu üzerine durur. Şimdi kitabımızda işlenen parçamıza, verilen parçamıza şöyle bir göz atalım. Edebiyat açısından dinin tarifini yapmak güçtür. Ancak şu var ki din bireyi mukaddes duygu, ortak şuur ve vicdan etrafında birleştirir. Bunu da büyük oranda sözün büyülü gücünden yararlanarak yapar. Her şeyden önce her dinin bir kutsal metni vardır. Kutsal metin bir yandan okuyana dinin temel ilkelerini öğretirken öte yandan da onu metafizik gerçeklikle buluşturur. Böylece dindar kişi kutsal kitabı okurken edebi bir bilince ve dil zevkine ulaşır. Ulaşılan bu bilinç ve dil zevki sanatın merkezinde yer alan estetik duyguyu ifade eder. Din, metafizik problemlere getirdiği çözümler, hayata yüklediği anlam, varlık, bilgi ve ahlak anlayışıyla estetik duyguyu besleyen en önemli kaynaktır. Din ve edebiyat ilişkisi, edebiyat bilimcilerinin ve eleştirmenlerinin üzerinde durduğu konulardan birisidir. Bilindiği gibi edebiyat, insana ait bir duyguyu, düşünceyi, hayali, yorumları, tutumları, gözlemleri dilin imkanlarıyla en güzel şekilde anlatma sanatıdır. Diğer bir ifadeyle edebiyat, duygu, düşünce ve hayallerin heyecan, hayranlık ve estetik zevk uyandıracak şekilde ifade edilmesidir. Bu sanat bir dönemin, bir toplumun hissiyatını, inançlarını, irfanını, bilgilerini, algılarını, kavrayışını ve estetik dünyasını yansıtan ayna konumundadır diyor Orhan Okay. Ve arkadaşlar, İslamlaşmayla birlikte edebiyat ve din ilişkisi daha zengin bir mahiyet kazanmış. Nitekim Türkler İslamlaşma sürecinde tabii bir kültür değişimi yaşamış, yeni bir estetik anlayış içerisinde kendilerini bulmuşlardır. Bu estetik anlayış dünya görüşünde, yaratılış telakkisinde, hayat ve varlık tasavvurunda kendini göstermiştir.
Bütün bunlar içine girilen yeni dil havzası içerisinde yeni edebi eserlerin hayat bulmasını sağlamıştır. Evet, Bilal Kemikli'den Türk İslam Edebiyatı adlı eserinden alınan alıntıyı parça olarak kitabımız ne yapmış sevgili arkadaşlar? E, ortaya koymuş ve bize vermiş. Dolayısıyla dini hayat arkadaşlar edebi dönemleri belirleyen etkenlerden biridir. Yani edebiyatın dini hayata, dini hayatında edebiyata ve dile etkisi vardır değerli öğrenciler. İşte değerli öğrencilerim, edebiyat e, dini hayata e, etki ettiği gibi dini hayatında edebiyata etkisini burada görüyoruz. Okuduğumuz bu metin arkadaşlar edebiyatın din ile ilişkisi üzerine bilgi vermeyi amaçlayan bir metindir. Bu metinde dini metinlerin insanda oluşturduğu etkiden, edebiyatın amacından, edebiyat araştırmacılarının edebiyat-din ilişkisine verdiği önemden, İslamlaşmanın edebi metinlere yansımasının nasıl olduğundan bahsedilmiştir. Sorumuzda diyor ki okuduğunuz metinde geçen din bireyi mukaddes duygu, ortak şuur ve vicdan etrafında birleştirir cümlesindeki altı çizili kelimeleri anlamlarını cümlenin bağlamından hareketle tahmin ediniz diyor ve e, Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünden de e, bu kelimelerin anlamlarını bulunuz demiş. Burada mukaddes kelimesinin e, kutsal e, anlamı olduğunu, e, işte şuur e, kelimesinin bilinç olduğunu, ortak şuur dediği zaman toplumun ortak bilincini kastettiğini hemen ne yapmalıyız? Çıkarımlamalıyız arkadaşlar. Yine ikinci soruda metinden yola çıkarak dini, dinin edebiyattaki yeriyle ilgili hangi sonuçlara ulaşabilirsiniz diyor. Burada okuduğunuz metinden hareketle vardığınız sonuçları maddeler halinde defterinize yazacaksınız. Ve bir diğer soruda bu sanat bir dönemin bir toplumun hissiyatını, inançlarını, irfanını, bilgilerini, algılarını, kavrayışını ve estetik dünyasını yansıtan ayna konumundadır cümlesinden yola çıkarak edebiyatın toplumsal işleviyle ilgili neler söyleyebilirsiniz e, derken burada hem güncel hayatınızda hem de geçmişteki e, yaşananlardan hareketle arkadaşlar e, edebiyatın toplumsal işleviyle ilgili görüşlerini ortaya, görüşlerinizi ortaya koyacaksınız. Dikkat ederseniz edebiyatın birçok bilimle e, ilişkisi var ve e, sosyal hayatla ilişkisi var. Sosyal hayatımızın hemen her alanında ne yapmaktadır? E, yerine göre etki etmektedir. Bunları ne yapacağız? İfade edeceğiz. Mesela bir ölümüzün arkasından ağıt yakıyorsak bu edebiyatın e, içine girmektedir. Atalarımızın öğütlerini, atasözlerini söylüyorsak bir konuşmamızda veya bir e, olay sonucunda bu gene edebiyatı etkileyen bir husustur. Gene sevdiğimize bir şiir yazıyorsak, öyle değil mi?
Bir şiirle işte doğum gününü kutluyorsak veya bir maniyle bir konu üzerinde duruyorsak veya annemiz bebeğini ninniyle uyutuyorsa bütün bunlar edebiyatın kapsamı içindedir. Öyle değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla edebiyat toplumun içinde toplumsal bir işlev gören önemli bir e, unsurdur. E, bu şekilde siz de fikirlerinizi ifade edeceksiniz. Gene bir diğer soruda metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmıştır? Bunların tercih edilmesinin sebebi nedir? Anlatım biçimine katkısı nedir? E, sorulmuş. Biliyorsunuz düşünceyi geliştirme yolları tanımlama, ondan sonra bir sayısal verilerden yararlama, e, değil mi arkadaşlar? Karşılaştırma yapma gibi birçok e, anlatımı geliştirme yolları var ve bunlar öyküleyici, betimleyici, açıklayıcı, öğretici e, ve benzeri e, anlatım biçimlerini etkiliyor. Bizim metnimiz bir öğretici metin olduğu için orada açıklayıcı anlatım daha çok ön plandaydı değerli arkadaşlar. Açıklayıcı anlatımı e, destekleme adına orada e, geliştirici e, neler verilmişti? E, anlatımı geliştirme yolları verilmişti. Yani düşünceyi geliştirme yolları. Burada tanımlamayı e, dikkatimizi çekiyor. Karşılaştırmalar yapılmış, tanımlamalar yapılmış. Bunlar açıklayıcı anlatımımıza ne yapmaktaydı? Katkı sağlamaktaydı. Evet, metnin tema ve konusunu belirleyiniz derken bu metnin yazılış amacı, verilmek istenen temel mesaj e, nedir? Bu metnin temasıdır ve konu da temanın sınırlandırılmış halidir. Dolayısıyla e, bu e, metnimizde din edebiyat e, ilişkisi teması e, işlenirken Türk Edebiyatı'nda e, Türk Edebiyatı çerçevesinde sınırlandırılarak dinle olan ilişkisi bize verilmiş ve metnin üslubu öğretici metin olduğu için e, belli bir düzeyde arkadaşlar e, doğrudan bir anlatım var e, ve ciddi bir anlatım var. Dolayısıyla e, bu yönüyle de e, bu metnin öğretici metin olduğunu ne yapıyoruz? Anlatıyoruz. Bunları da çıkarımlarınızı siz de ifade ederek göstereceksiniz. Gene metinde anlatıcı ile yazar aynı kişi olmasını neye bağlıyorsunuz demiş. Arkadaşlar dokuzuncu sınıfta da işlemiştik biliyorsunuz. Anlatıcı kavramını biz ikiye ayırıyoruz. Bir gerçek kişi yani yazar, iki kurmaca kişi. Şimdi kurmaca kişi edebi metinlerde, sanatsal metinlerdeki anlatıcıya verilen isimdir. Ee, gerçek kişi yani yazar olarak e, ifade ettiğimiz anlatıcı ise öğretici metinleri yazan kişidir. Burada yazarın kendisidir anlatıcı. Çünkü bu bir öğretici metindir ve bu öğretici metinde anlatıcı gerçek kişidir. Onun için buradaki anlatıcı e, kurmaca kişi değildir, gerçek kişidir. Bunu ifade edelim. Gene metindeki ana düşünceyle yardımcı düşünceleri belirleyiniz demiş. Belirlediğiniz cümleleri aşağıdaki şemalara yazınız e, Demiş. Arkadaşlar metnin tamamını okuduktan sonra ana düşünceyi metni kapsayacak şekilde ne yapacağız? Bir cümle halinde, yargı bildiren bir cümle halinde ortaya koyacağız. Yardımcı düşüncelerde her paragrafta ana düşünceyi değerlendiren, destekleyen düşüncelerdi. Bunu ilgili yere yazacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranda edebiyat tarih ilişkisi, e, Mehmet Fuat Köprülü ve birinci konuyla ilgili dil bilgisi çalışmalarımızı yaptık. Sonra din edebiyat ilişkisi e, üzerinde durduk ve metin ve tür e, çalışmaları, metni anlama çözümleme çalışmalarını e, yaptık. Şimdi de bu metnin yazarı olan Bilal Kemikli üzerinde kısaca duralım ve bu konuyla ilgili dil bilgisi çalışmalarımızı yapıp e, dersimizi tamamlayalım. Arkadaşlar Bilal Kemikli bin dokuz yüz altmış beş yılında e, doğmuş ve halen yaşayan bir e, edebiyatçımız, bir e, edebiyat tarihçimiz e, ve edebiyat üzerine yazılan yazar bir e, kişi. Sivas'ta doğdu. Lisans eğitimini Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tamamladı. E, doktorasını yaptı. Halen Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde e, İslam, Türk İslam Edebiyatı Anabilim Dalı görevlisi olarak, öğretim görevlisi olarak çalışmalarını yapmış. Sufi, Aşk ve Ölüm, Türk İslam Edebiyatı'na Giriş, Ramazan Güzellemeleri eserlerinden bazıları. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.